Şöyle on dört S H altı yüz elli dört model. İçinde yedek iki tane iğnesi, tornavida cımbız ve kullanma pedalı var ve makine var. Şöyle açıyoruz. Kullanma kılavuzları, e, iplik aparatına iplik nasıl takılır? Bu şekilde. Pedalı, iplik takma aparatı. Açalım şunu. Pardon, şurada e, iğne ve cımbız. Bunu da e, makineye iplik aparatını monte etme vidası. Bunu çıkaralım. Şöyle aldık. Overlock'umuz bu şekilde. Çok güzel. Burada hangi renk iplik nereden geçiyor, renkli iplikler bağlamışlar. Ve bu şekilde bütün iplikler <clears throat> takılmış şekilde gelmiş. Çok güzel. Bir tane de yapılmış örnek bırakmışlar. Şimdi biz de bu şekilde bir tane deneme yapacağız. Şimdi iplik takma aparatını vida ve tornavidayla şurada yeri var, buraya monte edeceğiz. Getirdik. Koyduk. Yerleştirdik burada. Şey,
Dur.
İplik takma aparatımızı taktık. Çantamızın içinde şöyle makine tozlanmasın diye bir tane biletimiz var. Bu şekilde geçiriyoruz. Ama keşke bir yere götürürken kolaylıkla taşımak için bir çantası da olsaydı. Şimdi her rengin ipliğini bu şekilde tek tek ipliklerimizi takacağız.